Sınır hattı üzerinden göçmenlerin kaçakçılar eliyle Türkiye'ye sokulması veyahut da kendi imkanlarıyla girişleri olabiliyor. Bu durumda şahıslar eğer ki bir kolluk birimine veyahut da bir karakol, polis evi veyahut da polis lojmanı gibi bir yere teslim olursa, bu polisler kendileri hakkında işlem yapıp göç idaresine teslim ederlerse, sınır dışı dediğimiz dipback yapmazlarsa, sınır dışı işlemi gerçekleştirmezlerse kendi inisiyatiflerince göç idaresine teslim edilir. Göç idaresinde bu şahıslarla ilgili olarak bir prosedür işletilmeye başlanır. Genelde bu prosedür direkt olarak haklarında sınır dışı kararı alıp sınır dışı etmektir. Tabi bu sürece hakim olan bazı kişiler uluslararası koruma talebinde bulunabiliyor. Eğer ki göç idaresinde bulunan kişiler iyi niyetli olursa ve bu uluslararası koruma taleplerini değerlendirmeye alıp işleme koyarlarsa bu kişiler hakkında zaman zaman uluslararası koruma kararları verilebiliyor. Ama kahir ekseriyette kişiler hakkında sınır dışı kararı alınarak sınır dışı işlemleri başlatılıyor. Bu süreç içerisinde aileleri aracılığıyla veyahut da dostları aracılığıyla, Türkiye'de tanıdıkları kişiler aracılığıyla avukata erişebilen kişiler mahkemeye başvurup sınır dışı işlemlerinin iptali için davalar açabiliyor. Tabii bu imkana bütün göçmenler erişemiyor. Birçoğu sınır bölgelerinde yakalandığı gibi direkt olarak sınır dışı ediliyor. Yani bir sınır dışı kararı olmaksızın direkt olarak sınırdan geri çevriliyor. Çoğunluğu da yakalanıp işte göç idaresine teslim ediyor. Göç idaresi sınır dışı ediyor. Bu süreçte çoğunluğu zaten avukata erişim imkanı elde edemiyor. Aslında sistem göçmenler için avukat imkanı tanımayı, avukata yararlanmayı, ücretsiz olarak avukattan yararlanmayı düzenlemiş durumda. Ancak bunu Göç İdaresi Genel Müdürlüğü veyahut da işte bulunan göç idareleri hiçbir şekilde uygulamıyor. Süleyman Soylu'nun pasaportlarını yırtıyorlar, gidemiyoruz beyanı biraz eksik ve yanlış bilgilendirmeden kaynaklı olarak onun da aktarım bazında yanlış söylediğini düşünüyorum. Şu şekilde bir durum var. Gelen çoğu göçmen zaten pasaportu yok. Yani yanında pasaport yok. Yanında bir aktarım sağlayabilecek kimliğe sahip değil. Yani bu anlamda devletler arası geçişini sağlayabilecek bir pasaporta sahip değil. Zaten bu kişi yasa dışı yollarla geliyor. Çoğu zaman bu kişiler üzerinde kendi devletlerinin milli kimliği dahi olmuyor. Yani buraya gelen kişi üzerinde hiçbir şey olmaksızın teslim ediyor göç idaresine. Göç idaresi bu şahsa hangi ülkeden geldiğini, hangi dili konuştuğunu, kaç yaşında olduğunu, annesinin adını, babasının adını, bunları sorarak bir hüviyet tespiti yapıyor.
Yani aslında Süleyman Soylu'nun söylemiş olduğu işte pasaport olmadığı için gönderemiyoruz beyanı da yanlış, eksik, ama pasaportu yoksa da yine gönderilebiliyor. Şahıslar hüviyet ve kimlik tespitinden sonra oradaki ülkelerle göç idaresi bağlantı kurup ülkesiyle şahsın sınır dışı edileceğini, ülkelerine teslim edileceğini bildirir. Bu süreç sonrasında işletilecek prosedürlerle şahıs sınır dışı edilir. Salt pasaportu olmaması dolayısıyla sorun çıkaran ülkeler var mıdır? Bence vardır. Afganistan gibi bir ülkeden yola çıkıp 3000-4000 kilometre kat edip Avrupa, Amerika, Kanada gibi belki 10.000 kilometre kat edip gidilebilecek yollarda çocuğunu ve ailesini hepsini yanında götüremez. Kadınlar ve çocuklar Afganistan, İran coğrafyası ve Türkiye'yi hepsini yürüyerek kat edebilecek bir yeterlilikte değil. Yani fiziki olarak bu yeterliğe sahip değiller. O yüzden Afganistanlı erkekler genel olarak veyahut da gençler, işte bu yolu yürüyebilecek kapasitede olan genç çocuklar bu riski alıyorlar. Aslında bir risk bu, gerçekten çok ciddi bir risk. Yüzlerce ülkeyi geçiyorsunuz bu süreç içerisinde, işte gaspa uğrayabilirsiniz, öldürülebilirsiniz, yolda açlıktan ölebilirsiniz, susuzluktan ölebilirsiniz. Bin bir türlü olay olabilir. Yani Türkiye'de işte Van coğrafyasına girdiğinizde, Türkiye'nin doğu coğrafyasına girdiğinizde çok ciddi çetin bir soğukla karşılaşırsınız. Hatta bu İran'ın da işte batı kesimiyle aynı coğrafi özelliklere sahip olan bir bölge. Bu bölgede de çok ciddi hayat tehlikeleri yaşama durumu söz konusu olabiliyor. Devletlerin mülteciler üzerinden, özellikle Türkiye gibi tampon bölgede olan ülkelerin mülteciler üzerindeki etkisi şu şekilde oluyor. Mültecilere geçiş kapısı sağlarsa bu mültecilerin Avrupa gibi gelişmiş olan ülkeleri tehdit etmesi, sistemlerini tehdit etmesine sebebiyet verebilecek konumdadır. Bu olduğu zaman Avrupa coğrafyası, Afganistan, Pakistan, İran, hatta Türkiye gibi ülkelerden gelecek göç akınlarının engellenmesi için orada bulunan hükümetlerle görüşmeler yapar. Ve Türkiye'de bunun için bunu bir koz olarak kullanıyor. Ekonomik bir buhran içerisinde bulunan Türkiye'nin Avrupa'ya karşı bunu kullanarak fon talep etme, fon isteme durumu söz konusu olabilir. Hükümet başkanı da bunu bir koz olarak kullanıyor olabilir. Van'da Kurubaş Geri Gönderme Merkezi var. Bu geri gönderme merkezi aynı zamanda belli sayıda göçmeni de orada yatılı şekilde tutabilecek yeterlilikte donatılmış diye aktarılıyor bize. Tabii göçmenlerin aktardıklarına göre de yerler yetersiz ve çok sayıda kişinin bulunduğu. Tabii bunu sadece onların aktarması da gerekiyor. Emniyet olsun, yine orada çalışan kişiler olsun, sayının çok fazla olduğu, işte yetersiz kalındığına yönelik beyanları da söz konusu. Şimdiye kadar içeri girip nasıl bir yerde tutuldukları, yemeklerinin nasıl olduğu veyahut da işte yıkanma imkanlarını nasıl sağladıkları İşte sağlık hizmetlerinden nasıl yararlandırıldıklarını gözümüzle görme imkanı olmadı. Çünkü Göç İdaresi bu konuda kesin ve katı bir çizgiye sahip, kimse içeri almıyor. Şimdiye kadar bize bu konuda bir imkan sağlamış değiller. Zaman zaman gelip görebilirsiniz demişlerse de henüz biz işte komisyon olarak gidip orayı bir ziyaret edemedik. Göçmenlerin bahsetmiş oldukları hususlar var. Tabii biz avukat olduğumuzdan dolayı ve kendi müvekkillerimizle iletişim sağladığımızdan dolayı genel olarak müvekkillerimizin bize aksettirmek istediği şey buranın bir hapishaneden daha kötü olduğu izlenimi olur. Bu onun açısından hani bunu da yanlış bulmuyorum. O da bir an önce çıkmak istediği için böyle bir algı oluşturuyor olabilir.